Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle arkadaşlarınızı, ailenizi evde, okulda şaşırtabileceğiniz tam 5 tane numara göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk numara önce göstereceğim arkadaşlar, sonra nasıl yaptığımı anlatacağım. Evet, ilk olarak ilk numarama geçeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz iki tane param var burada benim. Şöyle tutayım arkadaşlar. İki tane 5 kuruşum var. Şimdi ilk illüzyonum parayı yok etmek olacak. 1. Başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, bunu 5, 6 ve bakın para kayboldu. Arkadaşlar tekrar yapayım. Bakın iki tane paramız var. 1, 2, 3, 4. Bunu buraya koydum. 6 ve para kayboldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu numaranın sırrına geliyoruz. Evet arkadaşlar, numaranın sırrını anlatacağım şimdi. Evet. Şimdi 1 diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz arkadaşlar. Burada ben koymuyorum aslında. Burada koyarmış gibi yapıp şuradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Koyarmış gibi yapıp şöyle şuradan koyarmış gibi yapıp bunu kapatıyoruz. Arkadaşlar elinizi zamanında kapatmak önemli arkadaşlar. Elinizi böyle yaparmış gibi yapıp da sonra kapatırsanız belli olur. Bunu koyarmış gibi yaparken kapatın, o zaman belli olmaz. Sonra da bunu da diğer elinizle alın ve yok edin. Evet arkadaşlar, ilk numaramız buydu arkadaşlar. Şimdi bir başka ikinci numaramıza geçelim. Evet, şimdi tam şu noktalarda bir kalem kapağı olduğunu iddia ediyorum ve göreceğiz arkadaşlar. Hop, 1, 2, 3 ve bakın kalem kapağı geldi bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar yapayım. Bakın tam şu noktada bir kalem kapağı olduğunu iddia ediyorum ve göreceğiz. 1, 2, 3. Bakın kalem kapağı. Geldik bu numaranı nasıl yaptığımız sırrına. Evet arkadaşlar, bu kalem kapağının böyle bir yer olması şart oluyor ya arkadaşlar. Şurası. Böyle bir şey olması şart. Yoksa illüzyon olmaz arkadaşlar. Sihirbaz olmaz. Şimdi bunu bu yerini şu işaret parmağımızla orta parmağımızın şuraya, şu işaretle orta parmağımızın arasına geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın bunu buraya geçirdik ve şu şekil arkadaşlar. Şu şekil duruyor burada.
Şimdi böyle göstermiyoruz tabii ki arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Sonra arkadaşlar bunu buradan baş parmağımızla buradan çekip hop geldi diyoruz. Tekrar göstereyim. Bunu buraya sokuyoruz şu şekil. Daha sonra bunu baş parmağımızla alıp işaret parmağımızla ittirip çekiyoruz. Şimdi bir başka numaramıza gelelim arkadaşlar. Şu kalem pardon. Şu parayı görüyorsunuz. Bu parayı yok edeceğim. Bakın arkadaşlar bu para kayboldu ve buradan çıktı. Diğer elimden çıktı. Tekrar yapayım arkadaşlar. Ve para kayboldu. Bu elimden çıktı. Şimdi bir de bu elimden öbür elime geçsin. 1, 2, 3. Bakın bu elime geldi. Şimdi illüzyonun sırrı. Evet arkadaşlar, geldik illüzyonumuzun sırrına. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bir parayı. Evet, bu parayı kapatırken böyle kapatmıyoruz. Öyle kapatırsak burada para gene kalıyor. Biz başka türlü kapatıyoruz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bunu buraya kapatırken öbür elimize atıp böyle kapatıyoruz. Tabii hızlı bir şekilde yapıyoruz bunu. Şöyle. Ay pardon arkadaşlar, ben de yapalım. Bakın burada değil, buraya. Kapatırken atıp buna kapatıyoruz. Atıp buna kapatıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Kayboluyor. Evet arkadaşlar. Bir başka numaramız yine bir şeyi kaybedeceğiz. Ufak bir şey ve ufak bir şeye ihtiyacımız var. Bir de bir kaleme ihtiyacımız var şöyle. Evet, şimdi ben bunu yok edeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakın kayboldu. Tekrar yapayım. 1, 2, 3. Para kayboldu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız diyecek ki paranın bu elimde olduğunu söyleyecek. Bakın burada yok. 1, 2, 3. Ve para geri geldi. Şimdi geldik illüzyonumuzun sırrına. Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Bir de kalemi alıyoruz. Kalemi sağ elimize, bunu sol elimize alıyoruz. 1 diyoruz, 2 diyoruz, 3 dediğimizde arkadaşlar, 3 dediğimizde bunu burada atıyoruz. Diğer elimizle yakalayıp kalemi vuruyoruz. Böyle 1, 2, 3 dediğimiz zaman elimizi atıp, pardon arkadaşlar, elimi atıp öbür elimizle tutup hop diyoruz. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir başka illüzyon numarası göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye.
<clears throat> Evet, bu numaralarla gerçekten arkadaşlarınızı çok kolay kandırabileceksiniz arkadaşlar. Ailenizi falan da kandırabilirsiniz. Şimdi bir parayı elimde görmüş olduğum bir 5 kuruş var. Bunu bir tane var, iki taneye çevireceğim. Nasıl olacak bu? Hep beraber izliyoruz. Şimdi 3 dediğimde bu iki tane para olacak. 1, 2, 3. Bakın iki tane. Arkadaşlar tekrar yapalım arkadaşlar. Gerçekten çok basit aslında. Zor gibi görünse de çok basit. 1, 2, 3. Bakın iki tane paramız oldu. Şimdi geldik bu illüzyonumuzun da sırrına. Evet arkadaşlar. Aslında burada böyle hani gösteriyoruz ya. Burada bir tane para yok. İki tane para var aslında. Nasıl oluyor? Hep beraber izliyoruz şimdi. Evet, geldik. Şimdi ilk baş iki tane paraya ihtiyacımız var. Ben 5 kuruş tercih ettim. Bu bir tane 5 kuruşu bu parmağımız, iki parmağımız arasına şu şekil koyuyoruz. Biraz ortalama koyalım. Şu şekil koyuyoruz. Sonra diğer parayı şu şekilde önüne kapatıyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın göstereyim. Böyle olduğu zaman diğer arkadaki para gözükmüyor. Evet. Böyle gözükmüyor. Sonra da diğer elimizle öndeki parayı alıp bu elimizle de böyle çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu illüzyonumuzun da sonuna geldik. Şimdi evet, bugünkü videomda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Gerçekten bu basit numaralarla arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bir dahaki videomda da bir sihirbaz size göstereceğim yine. Görüşmek üzere.